Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Hayırlı sabahlar. Ee, bugün köydeyiz. Köye geldik kışın. Ee, biraz e, kışın köyde hayat nasıl oluyor? Ee, buraya geldik. Biraz da değişiklik olsun diye dedik. Çocuklar sıkıldı bu koronadan dolayı. Ee, bir de çocuklara biraz dedik ki e, köy hayatına alıştıralım. Yavaş yavaş. Ee, bugün köydeyiz ve süt aldım. Tuzlu yoğurt yapacağım ve sizlerle paylaşacağım. Buyurun hep beraber nasıl yapacağımızı gösterelim size. Şimdi sayın takipçilerim böyle. Ocağımız burada. Daha önce kurmuştuk bunu. Şimdi bunu kül kül yoğurduk böyle. Kazanımızı külle kül sürüyoruz böyle. Bu neden bu külü sürüyoruz? Ee, kazanımız siyahlaşmasın diye, yıkaması zor olmaması için böyle külü sür, sürüyorum üstüne. Her tarafına güzel, şey, güzel bir şekilde sürüyorum. Şimdi külümüzü sürdük. Şimdi ateş sütümüzü. Sayın takipçilerim burada zeytinimiz var. Buna bir bakalım. Dün gece köye geldik. Böyle zeytinimize bir bakalım. Zeytinimizi bu şekilde kapatayım, tekrar musallayacağız. Burada da zeytinlerimiz var. Bunlar da zeytinlerimiz. Bunlar gidip gelip böyle bu şekilde sallanıyor. Bu, bu zeytinimiz de arada bir bu şekilde sallıyoruz. Böyle. Şimdi ne yapıyoruz?
Kağıt olacaktı.
Şunu alıp bunu giyeceğim. Sayın takipçilerim buradan e, tahta bir de kağıt buldum. Ateşimizi yakmak için. Böyle. Şimdi sayın takipçilerim sütümüzü e, süzülmüş ama yine de süzeceğiz biz. Ne olur ne olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tu'assir ve temmim bil hayr. Bismillah.
O dökülüyor biraz.
Şimdi sayın takipçilerim, ateşimizi yakacağız. Sütümüzü kaynatacağız.
Onlar koyma ya sıkındır ya.
Efendim?
Onlar koyma, onlar şey olsun.
Tamam şimdi dursun onlar, bakalım lazım olursa koyalım.
Bunlar koy şu. Bunlar
Tamam getir bana varsa. Şimdi bunlar zeytin odunu ama yaş. Ama olsun, bunlar çıra gibi yanar. Sayın takipçilerim, ben köy, köy hayatını önceden hiç sevmezdim ama sonra tabii ki şehirde kala kala köy hayatını gerçekten özledim. Hele bu koronadan dolayı e, gerçekten e, o kadar özlem oluyor ki köy hayatı, köy, köyde yaşamayı. Gerçekten köyde yaşamak bence çok zevkli ve çok bence güzel bir, bir şey. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bir de burada köyde hiçbir şey ziyan olmuyor. Kesinlikle hiçbir şey ziyan olmuyor. Hmm, söndü yine. Yakamadım. Bak çıra gibi. Değil mi?
Hı hı.
Zeytin. Bismillahirrahmanirrahim.
Çıtır çıtır yanıyor.
Nazar değdi. Tutuşturana kadar. Tutuşturduk mu tamam, sorun yok.
Bunun kapağını da yıkayalım. Şey duman ol, şey olmasın diye aman unuttuk. Hı? Şimdi çok açtık. Şimdi sütümüzü ocağa koyduk. Üst üzerini de kapattık. Ateşimizi yakıyoruz. Daha kahvaltımızı yapmadık. Önce sütümüzü ısıtalım dedik. Sonra gidip kahvaltımızı yaparız. Çünkü süt önce yapmak önemli. Şöyle birazcık tahta koyuyorum tutuşsun diye iyice. Masa geldik. Tavuklara e, yem koyacağız. Ve yumurta alacağız bulursak. Gel bakalım.
Ay, çok korkuyorum.
Korkma. Gel göster. Bakalım. Ben de geçeyim. Bye. <laughs> Aa, yumurtaları gör.
Ay.
<laughs> Bak bakayım.
Dur bakayım.
Şimdi tavuklara yem koyuyoruz böyle. Şimdi yumurta alıyoruz.
Kalksın da şey
İnşallah yumurta buluruz şansımıza.
Çıkmasınlar.
Şansımız bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane tavuk var galiba. Yani horozla beraber. Var mı?
Bu sen.
Var mı? Yok. Kalmadı mı? Ben bakayım.
Ha.
Bu kadar mı?
Üç tane. Bu oyuncak.
Hı.
Oyuncak bu da.
Üç tane yumurta.
Ay. Hadi.
Neyse.
Şimdi e, sütümüz orada ısınıyor. Biz de kahvaltı hazırlamaya gidelim. Şöyle sütümüze bakalım. Sütümüz burada ısınıyor. Şimdi sayın takipçilerim sobamızı yakmışız böyle. Bakın. Sobamız yanıyor. Çayımızı koyuyoruz üzerine. Kahvaltımızı hazırlamaya başlıyoruz. Sayın takipçilerim sütümüze bakmaya geldik. Sütümüz olmak üzere. Altına biraz daha odun koydum. Hemen olsun diye. Şimdi sayın takipçilerim sütümüz olmak üzere. Ee, ateşi hızlandırdım böyle. Daha çabuk olsun çünkü orada çayımızı koyduk. Kahvaltı yapacağız daha.
Bakalım mı şimdi?
Şu biraz, biraz duman gitsin açacağım.
Açabilir miyiz?
Sayın takipçilerim şimdi sütümü indiriyorum bu şekilde. Biraz kabardı. Kaynatmayacağım fazla. Şimdi sayın takipçilerim sütümüzü bu şekilde e, kaynamak üzere. Yani kaynadı sayılır. Bunu üstüne kapatıyorum ve e, soğumasını, ılımasını bekleyeceğim. Şimdi sayın takipçilerim biraz süt alıyorum. E, içmek için. Yeterli bu kadar. Süt çok sıcak. Kapatıyorum üstünü. Burada ılımaya bırakıyorum. Ve şimdi kahvaltı yapmaya gidiyorum. Şimdi sayın takipçilerim kahvaltı yapacağız. Kahvaltı hazırlıyoruz. Bahçeden yeşillik topladık. Yeşillikleri yıkıyorum şimdi burada. Güzelce. Şimdi yani böyle güzelce yıkadım. Zaten e, ilaç yok. Bir şey yok. Tertemiz pırıl pırıl yeşilliklerimiz. Hı. Hı.
Yeşil zeytin koyalım mı?
Hı hı.
Yoksa koymayak mı? Hı?
Koyalım.
Aslım getir oradan yeşil zeytini.
Sepetten.
Şey olan, kırılmış olan değil, öbürünü kızım. Şimdi domateslerimizi doğrayacağım. Yerli domates almıştık gelmeden önce. Ee, burada fazla çarşıya gitmeyelim diye koronadan dolayı ortalıkta dolaşmayak, dolaşmayalım dedik. O yüzden ihtiyaçlarımızı aldık. Öyle geldik. Bir tane daha yapalım. Bu yerli domates bazen kurtlu, organik diye kurtlu çıkabiliyor. Ama kurtlu olması aslında e, organik olduğunu gösteriyor. Şimdi burada Adana'dan yeşil zeytin getirmiştim. Böyle. Bütün kahvaltılarımızı yiyeceğimiz hepsini oradan getirdik. Bu şekilde. Şöyle alıyorum. Ne yapacaktım?
Meşhur zaterimiz.
Şimdi zeytinimizi de koyduk. Yanında da zeytinyağı. Bunlar da. Takipçiler, burada da saf yağımız var.
O şeyle.
Getirmiştim yine Adana'dan. Şimdi yumurtalarımızı kırıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Taze yumurtalar, taze süt, taze yeşillik, her şey organik. Köyde yaşamak gerçekten güzel. Yazık, bu kadar zamandır şehirde yaşamışız. Gerçekten yazık etmişiz kendimize. Şöyle şimdi yumurtalarımızı çırpıyoruz. Bu sefer çocuklar böyle istedi.
Yağımız yanmasın diye almıştım ocaktan. Yumurtamızı güzelce çırptık. Şimdi yumurtamızı döküyoruz. Şimdi yumurtamızın altını kapatıyorum ve sofraya gidiyorum. Şimdi burada da Adana'dan hazırlayıp getirdiğim kahvaltılarımızı, çökeleğimiz, üzerine yağ gezdiriyorum böyle. Ve tuzlu yoğurdumuzun üzerine de bol yağ, bir de pul biber de getireceğim şimdi. Pul biberimizi de koyduk.
Açtım.
Şimdi ne yapıyoruz? Tuzlu yoğurdumuzu, zeytinyağımızı ve pul biberimizi böyle güzelce karıştırıyorum. Bunu karıştırdık. Ondan sonra ekmeğimizin üzerine bu şekilde tuzlu yoğurdumuzu sürüyorum. Ve en köyde yap, yapmak istediğimiz şey budur. En çok özlediğimiz bu tuzlu yoğurdu sürüp böyle. Ve şimdi nereye gidiyoruz? Hep beraber görelim. Şimdi sobaya gidiyoruz. Buyurun. Burada da Adnan Bey bugün ekmek almaya gitti. Ee, Antakya simidi de almış bize. Bu şekilde. Sabahları çıkıyor fırında. Bunları da ısıttık. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle. Buraya da ne yapıyoruz? Çok istediğimiz, yapmak istediğimiz bir şey. Bu tuzlu yoğurt. Bunu da sobanın üzerine ısıtıyoruz ve burada çayımız kaynadı. Bunu alıyoruz çayımızı. Çayımızı alıyoruz ve çay dolduracağız. Az pul biberli. Çünkü fazla acı yemeyen de var.
E, ekmeğimiz fırından tandır, fırında tandır ekmeği yapıyorlar. Tandır ekmeğe benzi-, benziyor. Onlardan aldık çünkü e, ekmek daha yapamadık. Yeni geldik diye. Böyle. Burada da tuzlu yoğurdumuz. Burada da atünümüz. Ben sizlere göstermedim. Oradan gittim. Geçen gelişimde yapmıştı, yaptım. Geldik bu gelişte. E, zeytinler olmuş. Güzelce yıkadım. Gerçekten inşallah çok güzeldir. Tadına baktım. Burada da yeşil zeytinimiz. E, zeytinyağımız. E, salatalık, domates. Burada da zaterimiz. Burada da sayın takipçilerim e, basılmış çökelek ve peynir. Cerre çökeleği. Bundan da yiyeceğiz inşallah bugün. Ben de e, sizlerden inşallah cerre çökeleği basıp sizlerle paylaşacağım nasıl yapıldığını. Burada da bizim sürkümüz. Olmazsa olmaz zaten. Yumurtamız. E, bir de en güzeli yeşilliğimiz. E, roka, e, tere ve maydanoz. Bir de taze soğanlar. Şimdi onları da afiyetle yiyeceğiz inşallah. Hakkınızı helal edin. Sıcak suyla çalkaladık. Çünkü hava çok sıcak, e, hava çok soğuk diye e, çayımız soğumaması için. Şimdi e, çok lezzetli sobada demlediğimiz çayımızı dolduruyoruz böyle. Odun ateşinde bambaşka her şey daha lezzetli oluyor gerçekten.
Hayır. Hmm.